İyi günler gençler. Dersimiz periyodik tablo, yani periyodik sistem. Biliyorsunuz yeryüzünde yüz on altı element bulunmaktadır ki bazı bilim insanlarına göre yüz on sekiz olduğu da söyleniliyor. yüz on sekiz elementin özelliklerini tek tek bilmemiz çok zordur. Bunu tespit edebilmek ya da bize kolaylık sağlaması için bir periyodik tablo belirlenmiştir. E, elementlerin belirli özelliklerine göre yerleştirildiği tablodur. Periyodik tablonun tarihçesi hakkında bilgi sahibi olmamız gerekiyor öncelikle. Yani nasıl ortaya çıktığı konusunda. İlk karşımıza Döbereiner çıkıyor. Döbereiner'ın triadral kuralı ne demektir dersek triadral kuralı. Elementleri üçerli sıra şeklinde yerleştiriyor arkadaşlar. En üstteki ve en alttaki elementin kütlesini toplayıp ikiye böldüğümüzde ortadaki elementin kütlesini bulacağımızı söylüyor. Olaya triadral kuralı ya da üçerli gruplar şeklinde isim veriyor. Daha sonra Sean Curtis karşımıza çıkıyor. Silindir şeklinde bir e, periyodik tablo belirliyor arkadaşlar. Oksijeni kendine baz alarak yapıyor. Silindir şeklinde, yani spiral şeklinde bir e, periyodik tablo belirleyerekten oksijene göre, yani e, oksijeni baz alarak belirlediği bir periyodik tablo var. Daha sonra Newland oktav kuralına göre müzikle uğraşıyor kendisi. Bütün elementlerin son katmanında sekiz elektron olduğunu düşünerekten belirli bir tabloya göre, yani oktav kuralına göre e, periyodik tabloyu belirliyor. Daha sonra Mayer ve Mendeleev, yani aynı dönemlerde aynı şeyi söyledikleri söylenir arkadaşlar. Daha doğrusu bugünkü gördüğümüz periyodik tablonun kabaca şeklini ortaya atan kişilerdir. Mayer'e göre elementleri belirli benzer fiziksel özelliklere göre yerleştirir. Mendeleev ise artan atom kütlesine göre belirliyor arkadaşlar. Her ikisinin de bulmuş olduğu periyodik tablo birbirine çok benzemektedir. Daha sonra günümüzde kullandığımız periyodik tabloyu İngiliz asıllı Henry Moseley bulmuştur. X ışınlarını kullanarak elementlerin atom numarasına göre günümüzde kullanmış olduğumuz periyodik tabloyu belirlemiştir. Henry Moseley ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Kendisi bilim adamı, hatta ailece bilim insanı. İngiltere'de e, periyodik tablo ile ilgili araştırmalar yaparken Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor biliyorsunuz o dönemlerde. E, İngilizlerin e, çok fazla propagandasından dolayı savaşa katılmak istiyor. Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'ye geliyor ve Çanakkale'de e, şehit oluyor arkadaşlar. E, mezarı Çanakkale'dedir. E, Henry Moseley'i bu şekilde Çanakkale'ye gittiğinizde anabilirsiniz.
Sonra e, Henry Moseley'in belirlediği periyodik tabloyu tam olarak düzenleyip geliştiren e, Sieburg karşımıza çıkıyor. Bugünkü şeklini veren, en son halini belirleyen Sieburg'tür. Hatta son katmandaki lantanit ve aktinit sırasını hatta bir periyodik tablo şekliyle göstermek istiyorum sizlere. En son şeklini veren biliyorsunuz şu şekliyle Henry Moseley şu grupları şu araya sıkıştırmış durumdaydı. Sieburg buradan kesip en alta sıralayaraktan periyodik tablonun bugünkü şeklini bizlere belirtmiş oluyor arkadaşlar. Periyodik tablo ile ilgili yorum yapacak olursak biraz önce de belirttiğimiz gibi yeryüzünde yüz on altı yani yüz on sekiz tane element vardır. Bu elementleri belirli kurallara göre yerleştirdiğimiz tablodur. Periyodik tablo sekizi A, sekizi B olmak üzere on altı tür gruptan, tür arkadaşlar on altı tür olarak yorumluyoruz. Ama on sekiz tane grup vardır. Sebebi üç tane sekiz B grubumuz, grubumuzun olmasından kaynaklanıyor. Daha sonra yedi periyottan oluşur. Yatay, e, dikey sütunlara grup, yatay sütunlara periyot diyoruz. Biraz sonra periyodik tablo şeklimizde bunu yorumlayacağız. Peki bir periyodik tabloda atomun yeri nasıl tespit edilir? Ondan bahsetmek istiyorum. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz atomun orbitallerine göre yerleşim şeklinden bahsetmiştik. Neydi? Karbon atom numarası altı. Nasıl yerleştiririz dersek bir S kare, iki S kare, iki P, iki, dört. Normalde P altı kat, altı elektron taşıyor fakat altı elektronumdan dolayı iki, dört, iki elektron taşır diye yorumluyorum. Atomda da belirttiğim gibi en son S'ten kesiyoruz. En son S'in başındaki rakam baş kuantum sayısıydı. Burada ne işime yarayacak? Periyot numaramı tespit etmeye yarayacak. Periyot numarası. En son orbital türüm, grup türümü. Son katmanda bulunan toplam elektron sayısı yani değerlik elektron sayım ise grup numaramı belirler. Hemen belirliyoruz. İkinci periyot. iki, dört, S ve P ile bitmişse A grubunu temsil eder diyoruz. dört A grubu diyoruz. Hemen şuraya belirtelim. S ve P ile bitmişse A grubu, D ile bitmişse B grubu, F ile bitmişse lantanit ve aktinit sırasını gösteririz diyoruz.
Hemen diğer örneğimizle açıklayalım tekrar. yirmi dört, bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, yirmi. Özel bir durumda hatırlarsanız hemen özel halini yazalım. dört S bir, üç D beş şeklinde yazılır özel durumundan dolayı. En son S'ten kesiyorum. En son S benim baş kuantum sayımı yani periyodumu gösteriyor. Son orbital türüm grup türümü. Son katmanda bulunan toplam elektron sayısı ise grup numaramı yani dördüncü periyot beş bir daha altı D ile bittiği için B grubudur diyoruz. Bu şekilde atomun periyodik tablodaki yeri tespit edilir mi? Evet, bu şekilde tespit ediyoruz deriz. Şimdi boş bir orbital e, periyodik tablomuz var arkadaşlar. Şimdi periyodik tabloyu birlikte dolduralım istiyorum. Şimdi şurası bizim S bloğumuzdur. Renkli kalemlerle göstermek istiyorum. Ya da önce bununla S, S bloğu, D bloğu, P bloğu ve F bloğunu temsil eder arkadaşlar. S bloğu hidrojen hariç metaldir. Burada şekilleri boyamak istiyorum. Mavi ile gösterdiğim metali temsil eder arkadaşlar. Biliyorsunuz metaller daha sonra derste de anlattığım gibi ben mavi koyu babaya benzetirdim hatırlarsanız metallerim. Pembe yani kırmızılar ametalleri, ametaller anneyi temsil ediyor. Yeşil ise soygaz, yani kimseyle bağ yapmayanları. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Şu bölgemiz ve şu bölgemiz A gruplarını temsil eder. S ve P bloğun biliyorsunuz A gruplarını temsil ediyordu. Hemen belirtmek istiyorum. A grubu. A gruplarına biz baş grup elementleri deriz. Hemen parantez içinde vurguluyorum. Buradaki bölgemiz ise B gruplarını temsil eder. B grubu. B grupları ise geçiş elementleridir.
Metallerin, metallerden oluşur arkadaşlar. Yine F bloğum ise birinci sıram lantanit sırası. B grubundan gelir arkadaşlar. Şuradaki altıncı ve yedinci periyottan keserek oluşturduğum bir gruptur. İkinci sıram ise aktinit sırasını oluşturur. F bloğundan oluşur diyoruz. İsimleri ise iç geçiş elementleri, yani geçiş elementlerin içi. İç geçiş elementi. Özellikle renklerle belirttim arkadaşlar. Mavi P, e, metalleri, kırmızı ametalleri ve yeşil soy gazları belirtir diye yorumluyoruz arkadaşlar. A grubum bir ve geri kalan bölümü burada olmak üzere yedisi de burada olmak üzere sekiz tane sekiz A grubundan oluşur. B grubum tane olarak on ama sekiz tane B grubundan oluşur diye yorum yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar B gruplarını periyodik tabloda belirtirken belirli kurallara uymamız gerekiyor. Biliyorsunuz S kare D bir ile bitiyor B gruplarım. Peki orbitallerde isim verirken, grup numarasını belirlerken D ile bittiği için zaten B grubudur. Değerlik elektron sayısını topladığımızda üç B grubu diye geçer. Bu yüzden B gruplarının ilk elem, yani ilk türü üç B olarak belirtilir. Yani üç B ile başlar arkadaşlar. Şurası üç B ile başlar, bir B ile sonlanır. Sebebini şimdi göreceksiniz. iki, iki daha dört, D ile bittiği için dört B grubu deriz. iki, üç daha beş B grubu deriz. iki, dört daha altı B grubu. Yalnız özel durum olduğu için hemen özel durumunu yazmak istiyorum. S bir D beş diye yazılır. altı B grubu denir. beş, iki daha yedi B grubu. D altı toplam sekiz, D yedi ve D sekiz. üç tane sekiz B grubu vardır. D altı, D yedi ve D sekiz ile biten gruplarımdaki elementlerin benzer özellikleri taşımalarından dolayı üç, sekiz B grubu, yani D altı, D yedi ve D sekiz ile bittiğinde sekiz B grubu olarak yorumlarız. Yine S kare D dokuz özel durum olduğu için küresel simetrilikten dolayı doğru halini yazmak istiyorum. D on diyorum.
Ee, burada bir şey vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Özel durumu tekrar hatırlatıyorum. S bir D on. Biliyorsunuz bu bir alt katmanı ve bir üst katmanı gösteriyordu S. D on'la doldu ise bu katmanı hiç görmüyor. Değerlik elektron sayımızın bir olduğunu kabul ediyoruz. Ama D ile bittiği için B grubu bir B grubu olarak yorumluyoruz. Aynı şekilde S kare D on dediğinde D on'la dolduğu için D on'u görmüyorum. Ama D ile bittiği için B grubu diyeceğim. Değerlik elektron sayısı iki B grubu olarak yorumlanır. B grupların belirlenmesinde bu bizim için önemli bir bilgidir diyoruz. Periyodik tabloyu gruplara göre teker teker yorumlamamız gerekirse bir A grubu arkadaşlar ismi alkali metal olarak geçer. S bir ile biter. Son katmanında bir elektron olduğu için değerlik elektronu birdir. Bileşiklerinde artı bir değerlik alırlar. Fakat en üstte hidrojen bir ametal olduğu için metallerle bileşik oluştururken eksi bir değerlik alır. Hidrojen hariç hepsi metaldir. Çünkü hidrojen bir ametaldir. Benzer kimyasal özelliklere sahiptir diye yorum yaparız. Peki bir A grubu elementlerini nasıl tanırız dersek, meşhur tekerlememizi hatırlatıyorum ben yine arkadaşlar. Neydi? Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı Rabia'nın cesetini fırlattı diye aklımızda kalıyor. iki A grubu toprak alkali metaldir arkadaşlar. S iki ile biter. Helyum de S iki ile biter fakat sekiz A grubundadır. Burası önemli bir bilgidir arkadaşlar. Vurgulamak istiyorum. Değerlik elektron sayısı ikidir. Bileşiklerinde her zaman artı iki değerlik alır diye yorumlarız arkadaşlar. Ee, hepsi metaldir. Benzer kimyasal özellik taşırlar ve nasıl tanırız dersek, bence miğferimin cazibesinin sırrı başımın rahatıdır. Berilyum, magnezyum, kalsiyum, stransiyum, baryum ve radon diye olarak yorum yaparız. B grupları olarak dersek geçiş metali olarak isimlendirilir. D ile biterler arkadaşlar. Bileşiklerinde birden fazla değerlik alırlar ki geçiş metali denildiğinde aklımıza bu gelmelidir. Hatırlarsanız demir artı iki artı üç değerlik, bakır artı bir artı iki değerlik alıyordu. Hepsi metaldir ve ağır metaller olarak geçer diyoruz arkadaşlar. Sonra devam ediyorum. üç A grubu diyorum arkadaşlar. üç A grubu ismi toprak alkali metalleri diye geç, pardon, toprak metali olarak geçer. Çok özür dilerim. S iki P bir ile biter. Bu yüzden değerlik elektron sayıları üçtür. Bileşiklerinde artı üç değerlik alırlar. Bor yarı metal, diğerleri metal özelliktedir. Benzer kimyasal özellik taşırlar.
Kimdir bunlar dersek tekerlememizi şu şekilde yorumluyorum. Bizim Ali garaja inip talim yaptı diye aklımızda kalabilir diyoruz. Sonra dört A grubu için yorum yapıyorum. Karbon grubu olarak da isimlendirilir arkadaşlar. Değerlik elektron sayıları dörttür. S iki P iki ile bittikleri için. Bileşiklerinde eksi dört artı dört ve bunların arası değerler alırlar diye yorum yaparız. beş A grubu dersek azot grubu olarak bilinir. S iki P üç ile biter. Değerlik elektron sayıları beştir. Bileşiklerinde eksi üç artı beş ve bunların arasındaki değerleri alırlar diye yorum yapıyoruz. altı A grubu olarak yorumlarsak altı A grubu oksijen grubu olarak geçer. Kalkojenler diye yorumlarız arkadaşlar. S iki P altı ile biter. Bu yüzden bileşiklerinde e, değerlik elektron sayıları altıdır. Bileşiklerinde eksi iki artı altı ve arası bütün değerleri alabilirler diye yorum yapılır. yedi A grubu halojenler S iki P beş ile biter. Değerlik elektron sayıları yedidir. Bileşiklerinde flor yalnız eksi bir değerlik alır. Bunun dışında yük almaz arkadaşlar. Diğerleri ise eksi bir artı yedi ve bunlar arasındaki değerleri alabilirler diyoruz. Hepsi ametaldir. Tekerlemesi fare Celal'in burnunu ısırıp attı diye yorumlarız. sekiz A grubu soygaz grubu olarak geçer. S iki P altı ile biter. Hemen helyumu hatırlıyoruz. Helyum sekiz A grubunda bulunmasına rağmen S iki ile biter. Hepsinin değerlik elektron sayısı sekizdir diyemiyorum. Helyumun ikidir çünkü arkadaşlar. Bileşik yapmazlar. Kendi aralarında isimlendirirken Hergele Necmi arsız karısını kesip rendeledi diye tekerlememizi oluşturabiliyoruz diyoruz arkadaşlar. Evet, bu sayfayı tekrar şu şekilde göstermek istiyorum. Çünkü biraz ezber yapmamız gereken bir bölüm diyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar biliyorsunuz periyodik tabloyu biraz önce belirlerken rengarenk çizdik. Metal, ametal ve soygazdan oluşuyor. Hemen metallerin özelliklerini söylemek istiyorum arkadaşlar. Metaller dediğimde civa hariç doğada katı halde bulunuyorlar arkadaşlar. Isı ve elektriği iyi iletiyorlar. Bileşiklerinde pozitif değerlik alıyorlar. Kendi aralarında bileşik oluşturmuyorlar. Fakat ametallerle iyonik bileşik oluşturabilir diyoruz. Metalleri evde kime benzetiyordum? Babama. Baba bazik karakterli. Hatta yorumumu da şu şekilde yapıyordum. Metaller, babalar serttir, katıdır diyorduk hatırlarsanız. Serbest halde tek atomludurlar ama bileşik oluşturmaya çok yatkındırlar arkadaşlar.
Yüzeyleri parlaktır, tel ve levha haline gelebilirler. En son yorumum biraz Hatice Hoca kuralı olarak geçebilirse, e, metalleri tanımak için arkadaşlar e, sembolleri iki harflidir, unutmayın. F, E, C, C, U, A, G, H, G şeklinde arkadaşlar. İki tane istisna var. Hatta bir tane valadyumu çok kullanmayız. Potasyum ve valadyum en çok karşılaştığım potasyumdur. Tek harfli olmasına rağmen bir metaldir diyoruz. Ametaller dediğimde doğada katı, sıvı, gaz halde bulunabiliyor arkadaşlar. Isı ve elektriği iletmiyorlar. Grafit hariç diye hemen belirtiyorum. Bileşiklerinde her zaman değil, eksi değerlik, artı değerlik de alabiliyorlar. Ama metaller kesinlikle artı değerlik alır. Asla bir metal eksi değerlik almaz arkadaşlar. Bunu vurgulamak istiyorum. Daha sonra ne diyoruz? Kendi aralarında kovalent bileşik oluşturuyorlar. Metallerle iyonik bileşik. Ametalleri evde kime benzetiyorduk? Anne diyorum. Annem ametal yani asit karakterlidir demiştik. Serbest halde, moleküler halde yani diatomik yapıda bulunurlar. Yüzeyleri mattır, tel ve levha yapılamazlar. Peki ametalleri nasıl bileceğiz öğretmenim? Sembolleri tek harflidir. O, H, P, F şeklinde arkadaşlar. Burada da iki tane istisna var. Klor ve brom ametal olmalarına rağmen iki harflidir diye yorumluyoruz. Soy gazlar diyorum. Soy gazlar doğada gaz halinde bulunuyor arkadaşlar. Kimseyle bileşik oluşturmuyorlar. Elektro, elektron alıp verme özellikleri yok. Nötrler serbest halde tek atom olarak bulunuyor. Kimdir bunlar dersek biraz önce tekerlemesini söylemiştik. Hergele Necmi arsız karısını kesip rendeledi diyoruz. Şimdi biraz önce belirttiğim gibi periyodik tablonun soldan sağa ya da yukarıdan aşağı giderken bazı bilgileri bilmem gerekir. Çünkü elementlerin yerini belirledikten sonra arkadaşlar kimyasal özellik, fiziksel özellik, çap, iyonlaşma enerjisi şeklinde yorumlar yapabiliriz diyoruz. Ee, periyodik tabloda önce soldan sağa giderken nelerin değiştiğinden bahsetmek istiyorum. Atom numarası, hemen periyodik tablomun şeklini hatırlamanızı istiyorum. Soldan sağa giderken atom numarası artar arkadaşlar. Kütlesi artar, değerlik elektron sayısı artar. Periyot numarası değişmez. Aynı periyotta gidiyorsa. Ki bunlar zaten hemen çıkarabileceğimiz yorumlar. Onun dışında iyonlaşma enerjisi dediğim zaman arkadaşlar iyonlaşma enerjisinin tanımını yapmak istiyorum. Bir atomdan bir elektron koparmak için harcadığımız enerjidir. E, çapı küçüldüğü için, çap dediğimde atom çapı küçüldüğü için elektron koparmak zorlaşır arkadaşlar. Çapı hatırlamak için kardan adam muhabbetimiz vardı hatırlarsanız.
Aşağı doğru çapım arttığından dolayı atom çapım artar. Soldan sağa giderken havuç burnum hacmimin küçüldüğünü söyler. Atom hacmim küçülüyorsa iyonlaşma enerjim artar diye yorum yapıyorum. E, çapım küçülüyorsa elektron verme isteğim azalıyor. Yani elektron ilgim artar. Elektronegatifliğim artar. E, metallik ve ametallik olarak yorumlarsak soldan sağa giderken metallik azalır, ametallik artar demiştik. Ametal özellik asitliği tanıdı, taşıdığı için asit karakter artar, baz özellik azalır diye yorumluyoruz arkadaşlar. Bunun için de bakın yeşille bıyık çizmeye çalıştım. Hatırlarsanız derste bıyık asitliği ve bazlığı, kardan adam ise atom hacmini belirler diye yorumlamıştık. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bıyığımı unutmuyoruz lütfen. Bu, bu yönde bazlık, bu yönde asitlik periyodik tabloyu düşünürsek. Daha sonra atom numarası yukarıdan aşağı inerken atom numarası artar, kütlesi artar, değerlik elektron sayısı değişmez, periyot numarası artar, iyonlaşma enerjisi azalır, atomun yarıçapı artar. Kardan adamımı düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra atom çapım artıyorsa iyonlaşma enerjim azalır. Birbiriyle zıttır arkadaşlar, unutmuyoruz. Daha sonra elektron ilgisi azalır çünkü çapı büyüyor, atom çapı. Elektronegatiflik azalır çapı büyüdüğü için. Metalik özellik arttığından dolayı bazik karakter, metal taraftaysam bazik karakter, ametal taraftaysam asit karakter artar diye yorum yapıyoruz diyoruz arkadaşlar. Şimdi periyodik tablo ile ilgili bilmem gereken birkaç yorumdan bahsetmek istiyorum. Atom çapı diyoruz arkadaşlar. Atom çapı, yörünge arttıkça atom çapı artar biliyorsunuz. Ee, çap çekirdeği, yörüngenin çekirdeğe uzaklığını gösterir. Ee, bu şekilde aşağı doğru yörüngem arttığı için çapım artar. Soldan sağa doğru çekirdek güçlendiği için atom çapı azalır diye yorumluyoruz. İyonlaşma enerjisi gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için harcadığımız enerjidir arkadaşlar. Nasıl gösterilir? Gaz halinde bir elektron kopardığımda bir elek-, birinci iyonlaşma, kopmuş haliyle ikinci elektronu koparıyorsam ikinci iyonlaşma enerjisi olarak yorumlarız arkadaşlar. Hocam aynı anda iki elektron koparsam ikinci iyonlaşma enerjisi diye yorumlayabilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Bir atomdan bir gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron kopardığımızda harcadığımız enerjiye iyonlaşma enerjisi deriz. İki elektron kopardığımızda bu şekilde yorum yapılamıyor.
Peki hocam bu iyonlaşma enerjisinin e, sıralamamız gerekirse ne deriz? Her kopardığımız elektronda atomun çapı biraz daha küçüldüğünden dolayı arkadaşlar iyonlaşma enerjisi ne yapacaktır? Artacaktır. O yüzden E iki her zaman E birden büyüktür. Hatta bu büyüklük dört katın üzerindeyse bir alt yörüngeden elektron kopardığımızı düşünebiliriz deriz. Şimdi periyodik tabloda soldan sağa giderken iyonlaşma enerjisinin arttığından bahsetmiştik hatırlarsanız. Peki sıralı mı artar? Hayır arkadaşlar. Küresel simetrilikten dolayı bir, iki, üç, dört diye gittiğinden A grupları için geçerlidir bu bu arada. Üçüncü iyonlaşma enerjim yani üç A grubu küresel simetri olmadığından dolayı iki A grubu küresel simetri olduğundan dolayı yer değiştirirler. Aynısı beş A ve altı A için de geçerlidir. beş A küresel simetri olduğu için bir yukarı, altı A bir aşağı iner enerji bakımından. O yüzden periyodik tabloda soldan sağa giderken üç aşağı beş yukarı yorumuyla bu sıralanışı hatırlatmış oluruz sizlere diyoruz. Peki bununla ilgili nasıl sorularla karşılaşırız? Önce birinci yorumumla yani iyonlaşma enerjisinin artışı ile ilgili şu şekilde tablolarla karşılaşırız arkadaşlar. Bakın birinci elektronu koparmak için yüz elli, ikinci için yedi yüz seksen beş gibi bir değer harcamış. Demek ki çok yüksek bir enerji, dört katın üstünde. Demek ki bu adam bir A grubundadır deriz. Peki başka ne söylenebilir bu atom için? X atomundan bir, iki ve üç elektron koparmışım ve dördüncü elektron yok. Ne demektir bu? Nötr halindeki den elektron koparmaktan bahsediyorduk. Demek ki X'in kaç tane elektronu vardır dersem üç tane. Nötr halinde üç elektronu varsa atom numarasının da üç olduğu hakkında yorum yapılabilir mi? Evet, atom numarası üçtür diyebiliriz. Daha sonra e, diğer şeklimiz ise zikzak gösterim arkadaşlar. Şu şekilde bir görüntüyle karşılaşıyorsak bakın üç aşağı beş yukarı olayını, yani küresel simetri ise iyonlaşma enerjimin arttığını görüyorum. Sıralanışım da bu şekildedir. Grubuna yani atom numarasına göre iyonlaşma enerjisinin artışı. Peki hocam şu şekilde birden düşüşle karşılaşır. Yine aynı zikzak olursa biraz önce söylemiştim. Enerji artışı çok farklıysa yörünge atlamıştır. Yani yörünge atlayışını gösterir diye yorumlarız. Tekrar düştüğü nokta bir A grubunu yani bir alt gruptaki bir A grubu elektronunu temsil eder diyoruz.
Daha sonra elektron ilgisi nötr bir atomun elektron aldığında oluşturduğu enerjidir arkadaşlar. Peki elektronegatiflik nedir dersek, atom molekül oluşturduğunda moleküldeki atomun elektronu kendine çekme isteğidir. Yani eksi yüklü olma isteğine elektronegatiflik deriz diyoruz. Periyodik tablo ile ilgili belirtmemiz gereken önemli bilgiler bunlardır. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.